Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut ve bugün sizinle güzel videoyla karşınıza geçen bugün sizinle birlikte Critical Ops'ta saklambaç oynuyoruz ve yanımda tabii ki de Discord'dan izleyicilerim var çünkü saklambaç atıyoruz. Eğer siz de katılmak istiyorsanız açıklamalarla Discord adresime katılabilirsiniz. Bu şekilde benimle saklambaç veya rank oynayabilirsiniz. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Lütfen kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Like sayıları çok düşmüş. Like sayılarını atarsanız çok mutlu edersiniz. Elimden gelince her gün video atmaya çalışıyorum. Twitch.tv/umutcakmak'tan da beni takip edebilirsiniz. Orada yayınlar açıyorum. Sizinle muhabbet ediyorum. Oyunlar oynuyoruz. Farklı farklı ama Critical Ops oynamıyoruz. Onu söyleyeyim. O yüzden gelmek isteyen, muhabbet etmek isteyen varsa tekrardan twitch.tv/umutcakmak'tan veya açıklamalardan direkt gelebilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Evet, nasılsınız? İyi misiniz chat? Evet, şimdi yazın chat'e. Kaç like istiyorsunuz? Oğlum bunlar nasıl öldü lan burada? Ben bunları vurmadım. Nasıl öldüler? Kendileri nasıl becerdi? Ha bak. Her şey yapmaya çalıştılar, anladım. Burada üstünden çıkıp bu yukarı çıkmaya çalıştılar. Abi 100... Şimdi ciddi söyleyin kaç like? Hani ciddi ciddi gelin buraya. Bak 331 bin like olmaz. Like sayıları düştü. 1031 de gelmez. Bunu da biliyoruz. Bence bir 731 like'ımız var. Saklambaç videosu 731 like'de bir gelecek. O zaman öyle diyelim. Eski sayımıza inelim. Arkadaşlar son 31 ile bitmek zorunda. 10 olmaz. <laughs> Son 31 ile bitecek. Tamam. Birkaç kişi 831 yazmış. 531, 831, 731. Tamam 831. Hadi 100 like de izleyicilerimden gelsin o zaman. Zaten burada 15 kişi var. Burada 15 kişi atsa bir 85 kişi daha buldum mu 100 like de fazla atmış oluyoruz. Anasını satayım, yürüyemiyorum. Baba. Oğlum arşa çıktım. Arşa resmen, biraz daha şey olsam. 10.40'da başlarım. 40 saniye saklanma süreniz var. Kaçmalı değil. Bu kaçmalı değil. 40 saniye süreniz var. 40 saniyede saklanabilirsiniz. İlki her zamanki gibi kaçmalı yapmıyoruz. 20 saniyeniz kaldı son. Karambitle oynayayım dedim. Ben karambit kendi hesabımda o kadar oynamamışım ki karambitimin olduğunu unuttum. Sadece kelebek var zannediyorum. Aynen öyle Deniz. 831 like. Abi başladım. Bak şimdi ilk önce etrafımı kontrol edeceğim. Tamam mı? Bunlar taktik. Normalde ilk B tarafına gidilir değil mi? Fake atıp A'ya gideceğim. Hareket eden varsa chat söylesinler bana, ölenler. Şu an ölen yok tabii de. Evet, ilk tahlilimiz Mr. Change oldu. Change, ne düşünüyorsun bu konuda? Chat'e yazabilir misin? <laughs> Evet, cenabeti sen ilan ediyorum. Niye benim iPad 0 FPS düştü lan az önce? Lan şey attım yanlışlıkla. Smoke attım. Bu kim? Ha, bu arkadaşın zekasından ben de istiyorum. Oğlum buraya smoke atmasam belki görmeyeceğim. Attığın smoke sayesinde gördüm buradayım diye. Klaus. Lütfen ya harbi. Acık lütfen. Oraya smoke atmasam ben zaten seni görmeyeceğim. Yani dikkatimi çekmeyecektim büyük ihtimal. Bakmayacaktım çünkü. Koyu kıpırdıyor. Koyu abicim o zaman bir daha hareket edersin, şu an söylediniz ya. Sen de kankam hareketsiz ya. Nereye kaçmaya çalışıyorsunuz? Evet, Renium. Şu arkadaş da öldüm. Dirotsex. İsmini 10 numaraymış bu arada, sevdim. Bak iddiasına var mısınız? Bir tane burada var.
Bir şey söyleyeceğim. Nereden aklınıza geldi buraya saklanmak? Çok düşündünüz mü buraya saklanmak için? Gel bak gerçekten sonra buradakiler kimse bana açıklasın. Gerçekten düşündünüz mü buraya saklanmayı? Evet. Aga be Slong. Bak bu kadar düşünmeyin bir daha <laughs> saklanırken. Bak gene smoke atmış bak. Seni görmeyeceğim. Smoke yüzünden görüyorum seni ya. Şu AFK'yı öldüren bu AFK büyük ihtimal. Kanka. Dur var mı lan başka? Başka gözükmüyor. Haritaya bakmıyorum oğlum ben. Ben haritaya bakarak oynamıyorum. Smoke'tan oynuyorum. Ki zaten söyledim yani her seferinde chat'i okumak için zaten. Ben haritaya bakmıyorum oğlum hile. Bunlar çok basit yerler ama biraz daha yaratıcı olabilirsiniz. Ama oyun geri attı beni. Kraxi ben Hubble yani. Ben niye bakayım oğlum haritaya? Ben ufak hareketler bir şey olmaz. Bak şuradasındır. Tamam mı? Şuradasındır. Buradasındır. Buraya inmişsindir. Bundan bir şey olmaz. Bu kadardan. Ama direkt alan değiştirmek problem olsun. Vayko mükemmel. Ben olsam boruda saklanırdım. Burada bir yerde saklanırdım. Mide çıkacağım. Yani midde kesin vardır bir tane. Selamun aleyküm. <laughs> Lan insan diğer tarafa saklanır bari de biraz daha şansın olur. Kim bu? Lan Ramço. Ramço geçen videoda biri böyle SS alsın beni. <laughs> Bu böyle poz vermek istiyorum. SS alabilir misiniz lütfen? <laughs> Mükemmel ya. Nasıl kanka? Ramço'yu geçen rankta tokatladık. Üzerine bir de geldi burada da kaybetti. Ulan ya. Bura temiz. B eve bakmadık galiba. Aha. Bir gel gel kaçma. Kaçmak yasak zaten de bir gel bakayım. Gel bir gel. Diğeri nerede? Diğerini bir göstersene diğerinin yerini merak ettim. Bu hareket ediyor muydu bu arkadaş? Chat'e soruyorum. Etmiyor muydu? Tamam küçük hareketten bir şey olmaz. Kaybeden hangisiydi lan? Bu muydu? Şu an önümde eğlendi mi kaybeden? Kazanan kim? Koi. Koi Discord ismini ver. Discord şeyini vereyim senin. Al elini, <laughs> ver elini öpeyim abi. Mübarek elini. <laughs> Ver abim öpeyim mübarek elini. Ama sen beni öldüremezsin. Ben seni öldürüyorum. Bu sefer kaçmalı. Bak bu zaten kolay olacağı belliydi. Asıl şimdi beni koparan bu olacak. Arkadaşlar gene 10'da başlarım ama bu sefer kaçmak serbest. O yüzden işim biraz zor gibi duruyor. <laughs> Mr. Change. <laughs> Oğlum saklambaça dondurma yiyerek mi geldin gerçekten? Ev, kuralları söyleyeyim. Arkadaşlar 5. dakikadan sonra ev yasak. Aynı şekilde City'de toplu dolaşmak da yasak. İkisini de söyleyeyim 5. dakikadan sonra. Geçebilirsiniz oradan ama orada beklemek yasak City'de. Aynı şekilde ev gibi. Onda başlarım. Şu Deagle'ın çekişini biraz daha gerçekçi yapsalarmış ya. O kadar gerçekçi değil. Sizin base'iniz Ramço işte. Sizin base. Başladım. Evet. Bir tane sineğimiz var arkadaşlar. Size kim çağırdı lan bu sineği? Mutu abi rahatsız etsin demişler galiba. Şuraları bir kontrol edelim. Belki şey vardır. Yok.
Hangi cenabet bu? Niye kaçmaya yeltenmiyorsun? Çok merak ettim. Sen adamsın. Bak hiç beni uğraştırmadı. Görüyorsunuz değil mi? City serbest 5. dakikaya kadar. Aynen öyle şehit <laughs> olmak istiyor. Ya şu flash. Evet körüz. Gezinebiliyorsunuz evet. Oğlum chatte yok musunuz siz ya? Şuraları bir kontrol edelim önce. Vallahi Mir. Uğraştırmadın ya, ben çok mutluyum. Aha aha aha, internet gitmiş galiba sağ adam. Geçmiş olsun. Beleş ya böyle Umut abi beleş KD kasıyor. Abi taktik bunlar hepsi. Bir şey söyleyeyim mi? Karambit gayet güzel bıçak ha. Aha yetiştim. O adam öldü. O adam öldü. O önümdeki kimse öldü. Şu önümdekine ruhuna El Fatiha okuyabilir miyiz? Teşekkür ederim. Şu an nereye yürüyorum? Anasını satayım. Atmayın. Hey, iPad 0 FPS. Oğlum. Aman aman nereye geldik? La dur karakter sapıttım. Neredeyim lan ben? Hala atma oğlum atma. <laughs> iPad 10 FPS'e düştü. 10 lan 10. Ha, oğlum iPad'in içinden geçtiniz az önce. Nereye kayboldunuz oğlum? 20 tane flash yiyince bir kafam güzel oldu ha. Yüzüm parlamıştır herhalde iPad'in ekranından. Oğlum arıyorum işte Ulas. Siz neredesiniz asıl anasını? Gene mi CT'desiniz ya? Hala mı CT ya? Selamun aleyküm. Hadi. Ayda. <laughs> Ne güzel pustum ama oraya. Mister Mir yer tarifi yapma. Dur lan kafam yandı. Neredeyim lan ben? Oğlum iPad zaten kasıyor. Da zor dayanıyorum şu an resmen. Aha bu kim? Bu kim? Gel buraya gel. Gel buraya. Gel dedim öldüreceğim. Niye durdun? <laughs> Oğlum hemen inanıyorsunuz bana ha. Bak yemin ediyorum Sumon içeri girince 49 FPS'im ya. <laughs> Sülale çekerime geldiler. Neyse son bir dakikamız kaldı. Pardon 1,5 dakikanız kaldı. 1,5 dakika sonra göreceğim ben sizi. Hulas kesin bir şey diyemeyeceğim. Oğlum daha kısa olmadı. Ben kısa olursa zaten söylerim. Yeni bir tane daha çekeriz derim. Aha. Ne yapıyor lan? Enayi. Mitali ne yaptın oğlum? Kafa mı güzel? Aha bak önümdeki kimse öldü ya. Kaçarı yok. Şuna bak. <laughs> Mükemmel ya. Oğlum yazık lan sana. Gel buraya gel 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 gel. Aa ya oyun geri attı beni ya. Ne gülüyorsun şöyle? Aha önüme adam çıktı. Aha, aha. Seni smoke kurtarmaz biliyorum. Anca kurtarırsa kurtarırsa flash kurtarır. Hadi. Hadi kapattım mesafeyi. Hadi. Öldüm bak. Önümdeki kimse zorlamasın. Öldün. Hadi. Vurdum bıçağı vurdum vurdum. Önümdeki kimse boşuna çabalamasın. Hop sapladım. Kendin ineceğim mi yoksa beni uğraştıracağım mı?
<laughs> Bu göt korkusu zıplaması sana o kadar. <laughs> Oradan bıçak yemeyeceğini zannediyorsun değil mi? Artık city ve ev yasak. İnsinler. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten aşırı eğleniyorum şu şeylerde ya. Selamun aleyküm. Dayı bunlar nerede ya? Bana bir... Bu arada chat size demiyorum. Şeye diyorum. Önümdeki ne diyor. Deniz ama iyi denedim biliyor musun? Gerçekten iyi kaçtın da hani çok mükemmel bir avcı olduğum için çok güzel avlıyorum insanları. City'de olanlar varsa City'den dağılsınlar. Zaten yok, temiz. Gel buraya gel. Aa, onu s***na gidelim. Gel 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 gel. Bir şey söyleyeyim mi oğlum, yarısı ayakta kaldı lan. Ben unutmuşum biliyor musun oynamayı? Eskiden ne şov yapardım şurada ya. City'de durması yasak arkadaşlar. City'den geçebilir. City'de duruyorlar ya o tel örgüsünde. Kankam zorlama işte, öldürt be. Gel buraya abim. Onunun o. Hadi. Önümdeki öldün. Önümdeki öldün. Önümdeki. Arkana bir dön, arkana. Ne kadar yakın olduğumu gör. O sıkan kim? İsmini ver. O ismini ver bana sıkan. Gel uğraştırma beni. Kim sıktı bilmiyorum. Orada onunla dolaşmayacaktınız. O mermiyi sıkarsa beni yavaşlatırsan hiç acımam. Aa, bir kişi daha. Gel gel gel. Valla Dirot orada 3 kişi vardı. Kim sıktığını ben göremedim. Ben direkt hakkını yiyemem insanlar. Ben orada adamı öldürecektim. Beni engellediniz orada öldürmemi. Bilemiyorum. Üçünüzden biri sıktı. Ben görseydim. Hani kimin sıktığını görseydim sizden sizi öldürmezdim. Bak beni bekliyor. Gel buraya gel gel. Sarılalım gel, sana sarılacağım gel. Gel hadi gel. Nereye gittin lan? Silah yasak arkadaşlar. Sıkarsanız ben size nasıl yetişeceğim ben bloktan? City'de şey yapıyorlar ya. Git gel yapıyorlar, o yüzden yasak. O normalde orası da yasak değildi normalde. Hadi bakayım. Kolaydı. Yapıyorum ben bu sporu ha. Renio yapacak bir şeyim yok hani. Günah keçisin, arada kaynadın. Belki sen yaptın, belki yapmadın. Ne yapıyorsun kanka? Başka var mı senden başka? Yazsana bakayım. Senden başka var mı burada? Tek sen mi kaldın? Emin miyiz? Hemen nasıl atlıyor? Hemen yiyor ya. Gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Gel hele gel. Bırakın gelsin ya. Oyun biraz yardımcı ol. Şu arkadaşı geri at. Bug ol, bir şey ol. Aha. Aha iki kişi. Aha iki tane beleşkil. Aha önümdeki öldü. Önümdeki öldü. Önümdeki. Aa, aa sokarım oyununa. Aa hile var. Olanı gördünüz mü?
Atatürk sen adamsın. Olanı gördünüz mü? Abi adama garip bir şey oldu. Bıçağı saplamadı. Eyvallah Atatürk. Son iki kaldı. Kim abi bu son iki kalan? Hubble'la Turkish God. A'ya gelsinler. Hemen A'ya gelsin ikisi de. Geç şu duvara, geç şu duvara. Hemen sağ sol yer değiştirin. Şuraya geçin, sağ sol yer değiştirin. Burada cenabetliğinizi test edeceğim. Geç buraya. Geç. Yer değiştirin, hemen birinizi bıçaklayacağım. Chat söyle, sağ mı sol mu? Sor. Söyle hemen. Sağ. Sağ. Ben sol olduğum için solu bıçaklayacağım. Aa, gene Hubble sonunda kaybetti. Aa. Turkish God ismini söyle. Abi Hubble'ı günün cenabeti ilan ediyorum. Bence en büyük cenabetlik bununki yani. Adam ikisinde de ya. İstese yapamaz bunu. Bence de ilan hak ediyor yani şu an sonuna kadar. Evet. iPad 30 FPS. Oğlum göğe yükseldim lan. Anası. Adamlar beni kucakladılar resmen anasını. Kendimi konserde gibi hissettim şu an. <laughs> Göğe yükseldim az daha zorlasanız. Onda gene aramaya başlarım. Kaçmak yasak. 4, 3, 2, 1. Başlarım ben. Kaçmak yasak zaten. O yüzden problemimiz yok. O flash atan arkadaşlardan attı. Flash atmasan aslında her şey kolaydı. Güzeldi biliyor musun? Hayır, özür dilenecek bir şey yok lan. O anlamda değil. Yerin belli olmayacaktı. O flash atmasan. Ben oraya bakmazdım. 10 numara yermiş bu arada koyu. Bir dakika, bana kim demişti? Chatten bir dakika bakacağım ismine. Mükemmel saklanacağım abi bir el daha diye. Deniz. Deniz seni bulursam bak çok laf edeceğim ha. Bu kim önümdeki? Deniz sen misin? Ulan <laughs> Deniz çok mu düşündün buraya saklanırken? Gerçekten. Ben de diyorum ilk de son Deniz'i bulurum herhalde. Gerçekten bir yer keşfetti galiba. Abi ikinci yerde de olmazsın ama ya. Adam dedi Umut abi böyle yapacağım, böyle böyle yapacağım. Adam ikincide yakalandı. En azından bak birinci de olabilirdi. <laughs> Kanka buralar çok basit yerler ama biraz yaratıcılık lütfen ya. Şurayı kontrol edelim. Yine rol gitti. Aga be. Deniz sen zaten hak etmiyorsun. Bak bu videoda gram hak etmedin ya. Ya adam dedi iyi saklanacağım dedi. Dediğin yerde ikinci yerde yakalandın. Bunlar bir şey söyleyeceğim. Saklanmaya mı üşendiniz? Merak ettim. Bence sorulması bir şey bu. Merak ettim. Gerçekten galiba şey yapmışlar. Ha, süre etmedi. Mantıklı. Atatürk de öldü. Başka? Kaç kişi var lan burada? Bak şu sağda veya solda bir kişi olur ya. Tamam. Biri burada var. Tamam bir kişi varmış. Sana Deagle'la vuracağım. Aa kafa gitmedi lan. Renium. Aga be. Dur. <laughs> Acımam. Renium. Son 8. Aynen söyleseniz de bana sayıları. Son 8'e düştük. Buna cenabetlik testi yapmayacağım. Buna kaçmak yasak değil ya. Pardon yasak ya. O yüzden bunlara cenabetlik testi yapmayacağım. Mantıken buraya smoke attıysa burada bir tane kesin adam var. Burayı ibine dibine kadar aramam lazım. Arkadaşlar ben haritaya bakmıyorum. Siz smoke atmanız yerinizi belli ediyor.
Bıçağım mükemmelmiş. Daha da mükemmel öldüm bu arada. Bu arada şey ufak hareketler yapabilirsiniz ama ufak. Şöyle iç kafanızı iç içe soksanıza kafayı. Sabit durun lan. Sabit dur. İç geç içe. Dur iç içe dur kafalar. Hop. Eyvallah. Tek alamazsan rol. Aga be. <laughs> Bu Deagle'ı seviyorum ya. 10 numara silah. Harca harca belki bir işe yarar. Ayda. Aa gene Kraxi. Krak oğlum. Kraxi yemin ediyorum. Yılın cenabeti ilan ediyorum seni ya. Belki kurar diye bekliyor garibim. Vayko geçmiş olsun. Eve bakmayacağım ya. Evde saklanan varsa kazansın. Abi aynen öyle 831 like bekliyoruz. Atatürk yazık lan. Şu <laughs> aynı yere pusmuş. <laughs> Sen kimsin? Söyle bakayım. Evde gerçekten kimse yok mu? Oğlum herkes eve çıkacağım diye bir eve baktılar. Dirot. Aga be. Dirot geçmiş olsun. Son kim kaldı? Tırko'yla Slong. Tırko'nun zaten rolü var. Şu an ilk kimi bulursa. Aynı yerdeler mi? Siz gidin saklanın. 4.30'a kadar base'deyim. T-base'deyim. Arkama aynı yerde dönüyorum. 4.30'a kadar saklanın. Biraz bir like atmıyor. Atatürk 831'e bile razıyım ya. 831 like sayılarımız çok düşmüş. O yüzden bir like sayılarını yeniden bir kanalı coşturalım ya. Ya tabii benim 2 ay video atmamam da var bunun içinde sebep olarak ama işte tekrardan geri döndük. Elimizden gelince yapmaya çalışacağız bakalım. Türko'yu bul 1000 TL. Hulaus 1000 TL değil, bana 10 lira bağış at geldi. Gerçek 1000 TL atmayacağını bildiğim için o yüzden bana 10 lira bağış at. Ben okey. Bir şey söyleyeyim mi? Aralarında bir tane Zeki. Ben dedim ya ev yasak diye. Eve gitti. Var mısınız iddiaya? <laughs> 10 TL olur. Oğlum 1000 TL niye şey yapıyorsun o zaman? 10 TL'nin yok mu ya? Var bir 10 TL var Ulaus. 1000 TL. <laughs> Aga be. Şu an kokluyorum abi. Warwick şu an. Bu kim? Bu kim? Evet. 1000 TL mi alayım Ulaus? Diğeri de kazandı. Aa Slong da kazandı. Slong senin ismi zaten Slong'tu galiba. Saklambaç kazanan rolünü vereyim. Hayırlı olsun. Ama aga be seni öldürüyorum artık. Bu geçen rank videosunda olan arkadaşlar. Onlar da gelebilir tabii aktif oldukları için. Kraxi bak sana bu. Bu videoyu tabii bunu sansürleyeceğim ama sana bu yani. Anlarsın sen, hayal gücüne bırakıyorum orayı. Abi 831 like atarsanız çok sevinirim. Evet beyler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.